Allah utandırmasın, Allah daha güzel hizmetlere nasip etsin inşallah.
Çalışalım bu şehir için. Gidecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik. Susma sen.
Şehirlerimizi hızlı trenlerle birbirine bağlarken şehir içi ulaşımında da kent içi raylı sistem projelerini birbiri ardına hayata geçiriyoruz.
Sen de söyle.
Kocaeli Şehir Hastanesi tramvay hattımızı hizmete açmanın mutluluğunu ve gururunu beraber yaşıyoruz. Hattımız ile şehrin dışında bulunan Kocaeli Şehir Hastanesi'ne ulaşım süresi on beş dakikaya düşüyor. Tramvaylarımız günde iki yüz on bin vatandaşımıza hizmet edebilecek kapasitededir. Sayın Başkanım, bu süreçte bizle yaptığınız işbirliğinden dolayı sizlere teşekkür ediyorum.
Belediyecilik.
Başkanım diyor ki Ramazan önümüzde bir bayram var. Bizim tramvay hattımızı bayrama kadar ücretsiz yapalım diyor. Hayırlı uğurlu olsun. Başkanım sağ olasınız. Kocaeli sizi seviyor. Ya Allah, Bismillah.